Hello everyone. Herkese merhabalar kuzucuklar. Evet, nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Nerede? Evet, biz Mehmet Akif'le birazcık gülüşüyorduk az önce. Sizleri de güldüreceğiz. <laughs> Hazır mıyız? Şöyle bir bakalım ne dinleyeceğiz diye videoyu açarken şöyle bir listening'ini açtık. Activities bölümünün. Böyle komiğimize gitti. Bakalım size de komik gelecek mi? Hadi bakalım kuzucuklar, başlıyoruz. Third grade, 3.
Basıyorum.
sınıf, page 141, sayfa 141'deyiz çocuklar. Evet, bizler ne yaptık? 3. sınıf, 9. ünitenin sonuna geldik ve artık sonunda pekiştirme yapıyoruz. Yani activities, alıştırmalar bölümündeyiz. Ama sizlerden bir ricam var çocuklar. Bakın çocuklar, activities bölümleri, yani bu workbooklar dediğimiz alıştırma bölümleri daha çok izleniyor. Bu güzel bir şey, bizleri mutlu eden bir şey. Fakat sizler için bakın faydalı olduğunu düşündüğümüz daha önceki videolarımıza mutlaka bakın çocuklar. Çünkü oralarda ders kitabımızın her bir bölümünü işliyoruz ve bunlar da sizin için çok faydalı olacaktır. Örneğin dinlemeler yapıyoruz. Bunlar sizin dinlemenizi geliştirecektir. İngilizce kulağınız daha böyle gelişmiş olacak.
Anne.
O yüzden dinlemeye ve diğer videolarımızı izlemeye dikkat edin. Efendim Mehmet Akif?
Az önce davulcu gibi söyledin ya söyleyeceğini. Tam Ramazan havası olsun diye ben de bunu aldım.
Onu mu göstermek istedim? Tamam, bugün de Mehmet Akif sizinle o karakteriyle yapmak istiyor. Karagöz mü Hacivat mı? Hangisiydi o?
Karagöz.
Karagöz. Karagöz'le devam etmek istiyormuş. Bu karakterle çocuklar size ders anlatmak istiyormuş. Ama Ramazan da bitti. Ne yapacağız şimdi? Hadi bakalım Mehmet Akif. O zaman al karakterinle sana kolay gelsin. Şöyle pipete onun resmini yapıştırmıştık biz. Bayağı oldu değil mi? 1,5 sene oldu.
Hı hı.
Hadi bakalım al. Karakter de bakar mısınız? Başı dönüyor. İyice yaşlanmış. Evet çocuklar, hadi bakalım part 1, vakit kaybetmeden listen and match yapıyoruz. Yani listen ne demekti çocuklar? Dinliyoruz. Match de eşleştiriyoruz çocuklar. Match yapıyoruz, yani eşleştir yapıyoruz. Dinlerken bakalım sizin de komiğinize gidecek mi? Yani komik gelecek mi size? Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Unit 9. Recording 1. Listen and match.
How's the weather in Çanakkale?
It's windy in Çanakkale.
Evet çocuklar, how's the weather in Çanakkale diye sordu ama Çanakkale'yi nasıl söyledi?
Çanakkale.
<laughs> Çanakkale, evet. Nasılmış çocuklar? How's the weather in Çanakkale? Çanakkale'de hava nasılmış kuzucuklarım? Bakın kitap yapmış. Ne diyeceğiz?
It's windy.
It's windy in Çanakkale dedi. Bakın şimdi Gaziantep'i nasıl söyleyecek? <laughs>
Ay.
How's the weather in Gaziantep?
Evet, how's the weather in Gaziantep dedi. <laughs> Evet, Mehmet Akif de burada böyle gülmeye devam ediyor. Hadi bakalım. Evet, nasılmış biliyor muyuz hava nasıl?
Bilmiyoruz.
Bakalım nasılmış?
It's sunny in Gaziantep.
It's sunny in Gaziantep dedi çocuklar. It's sunny in Gaziantep dedi. Mehmet Akif renkli bir kalem al eline. Hadi bakalım gülmeyi birazcık gülmeye ara ver. Ve hadi bakalım Gaziantep ne diyeceğiz? It is sunny yapan kuzucuklarım kazandılar. Haydi bakalım devam ediyoruz.
Çok komik.
How's the weather in Giresun?
How is the weather in Giresun dedi. <laughs> How is the weather in Giresun? <laughs> Evet, kim söyleyecek? How is the weather in Giresun? Sizce Giresun'da hava nasıl olabilir? How is the weather in Giresun? Bak bu sefer ciddi söylüyorum ha, ciddi ciddi. Evet, ciddiyete davet ediyorum herkesi. How is the weather in Giresun?
Bence bulutlu diyebilir.
Hı?
Bulutlu diyebilir.
Bulutlu mu? Bence it is rainy olabilir. Hadi bakalım geliyor.
It's rainy in Giresun.
It's rainy in Giresun dedi. <laughs> Hadi yapalım. Farklı bir renk kalem aldık elimize.
Giresun.
Evet, çok güzel. It's rainy in Giresun dedi.
Kıvrımlarla ilerliyor.
Giresun'da hava yağmurlu. Hadi düzgün söyleyelim. It's rainy in Giresun.
It's raining in Giresun.
Okey. Hadi bakalım devam ediyoruz kuzucuklar.
How's the weather in Erzurum?
How is the weather in Erzurum dedi.
Aa, yok Azra.
<laughs> Şive. Evet. How is the weather in Erzurum çocuklar? How is the weather in Erzurum dedi. Ne olabilir sizce? Nasıl olabilir?
Bence kar yağışlı.
Bence de karlı olabilir. Ne diyeceğiz o zaman? It is.
It is snowy.
It's snowy. Bakalım doğru mu bildik? Hadi bakalım lambamız da yansın.
Evet.
It's snowy in Erzurum.
It's snowy in Erzurum dedi çocuklar. Erzurum'da hava karlı. Evet, arkadaşınız böyle oyunlar yapıyor sizlere. <laughs> Hadi bakalım devam ediyoruz.
Bakalım Sivas nasıl?
How's the weather in Sivas?
How is the weather in Sivas dedi. <laughs> How is the weather in Sivas? Evet, Mehmet Akif burada yıkılıyor çocuklar. Evet, ne diyeceğiz? How is the weather in Sivas?
Ay özür dilerim.
How is the weather in Sivas? Ne kaldı çocuklar? Sivas'ta hava nasıl? Hangisi olacak kuzucuklarım?
Bir tek bulutlu kaldı.
Evet, ne diyeceğiz o zaman? It is
Cloudy.
cloudy in Sivas diyoruz değil mi? Bakalım.
It's cloudy in Sivas.
Çok güzel. It's cloudy in Sivas diyoruz çocuklar.
Ay yanlış kalem aldım.
Hemen yapalım. Ve diğer sayfamıza ne yapalım çocuklar?
Uçalım.
Uçalım. Haydi bakalım. Yap bakalım anneciğim.
Well done. Aferin sana. Good job. Aferin sana. Hadi bakalım. Devam ediyoruz çocuklar. Yan sayfaya geçiyoruz. Evet kuzucuklar, hemen hangi sayfaya geçtik bakalım. Third grade 3.
Bir şey sorabilir miyim?
sınıf page 142, sayfa 142'deyiz çocuklar ve arkadaşınız Mehmet Akif bir şey sorabilir miyim dedi. Evet Mehmet Akif, seni dinliyoruz.
Şey anne, bize kuzucuklar diyorsun ve diğer sayfayı açalım diyorsun.
Evet.
Biz kuzuyuz, nasıl uçacağız?
Sizler uçan kuzularsınız çocuklarım. Hadi bakalım. Bize diyor ki niye hem kuzucuklarım diyorsun hem uçalım diyorsun. Siz hem uçarsınız hem kaçarsınız hem yüzersiniz. Siz çok yönlü kuzucuklarsınız. Hadi bakalım. Evet çocuklar, part 2'ya bakalım. Match the words with the pictures diyor çocuklar. Resimlerle kelimeleri eşleştirin. Match diyor çocuklar. Match eşleştirmek demek biliyorsunuz. Haydi bakalım. Birinci kitap bizim için sağ olsun yapmış. Cloudy. Ne demekti cloudy?
Sağ olsun.
Bulutlu demekti değil mi kuzucuklar?
Hı hı.
Hemen o zaman kim bana hot'ı bulacak? Renkli kalemleri hazırlayalım ellerimizde. Hanimiş, hanimiş, hanimiş. Renkli kalemleri alalım. Hadi bakalım sizler bizden önce yapın çocuklar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Cold'a geldin.
Ay cold.
Cold. Ben hot dedim, hot. Hot.
Ha.
Hot, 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 hot. Ne demekti çocuklar? Hot sıcak demekti değil mi?
Çok sıcak.
Çok güzel. Evet, 40 dereceye geldik. Hot olacak.
Aa, yanıyorum.
Doğru yapanları da şöyle alkışlayalım. Hadi devam edelim kuzucuklar. Evet, alkışlarımız geldi. Cold. Cold ne demekti? Cold. Cold. Ne olabilir sizce cold?
Tam da kolda yakışır bir.
Cold. Çok güzel. -10 dereceye geldik. Soğuk demekti. Peki snowy ne demekti çocuklar?
Uçuyor.
Snowy. Evet kuzucuklar, snowy ne demekti snowy? Snowman'den aklınıza gelsin. Kardan adam. Snowball, kar topu. Ne olabilir snowy? Hadi hızlanın hızlanın.
Karla. Kar yağışı.
Karlı. Haydi bakalım, süreyle yarışıyoruz çocuklar. Sizler bizden önce yapın. Snowy karlı demekti.
Ha.
Hemen karlıyı buluyoruz. Mehmet Akif hadi bakalım bas gaza. Hın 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 hın.
Anne çok soğuk.
Evet.
Nasıl basayım gazı?
Bütün hava durumlarından geçerek Mehmet Akif kara ulaştı. Hadi bakalım. Yollar karlı herhalde. Bayağı takıla takıla gittin.
Evet.
Hadi bakalım windy'yi bulun çocuklar. Windy ne demekti? Uf, hadi size bir örnek, aman ipucu. Ne olabilir windy? Rüzgarlı demekti çocuklar. Sizler bizden önce yapın. Mehmet Akif gidene kadar. Hadi bakalım. Evet, sunny. Sunny ne demekti çocuklar? Sunny.
Çok sıcak.
Güneşli demekti çocuklar.
Ay güneşli, evet.
Hemen güneşe doğru sarı sarı. Bak ne güzel aynı rengi bulmuşsun. Sarı. Hadi bakalım sunny.
Hop hop hop. Ay, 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 çok sıcaktı.
Güneşli demekti. Ve rainy. Yağmurluyu bulalım çocuklar. Evet kuzucuklar, nerede kalmıştık? Rainy. Rainy ne demekti kuzucuklarım? Söyleyin bana bakalım. Yağmurlu demekti. Hemen yağmura uçalım.
Yağmurlu.
Hemen yağmura uçalım. Aynı rengi almışsın ama neyse hadi bir sıkıntı olmaz.
Ay yine mi aynı rengi?
Çabuk çabuk çabuk.
Hurry up please. Hadi bakalım, çabuk ol lütfen.
Nerede ki rainy? Ha, şurada.
Hurry up please. Çok güzel. Yağmurlu, rainy. Ve son olarak warm. Ne demekti çocuklar warm? Kim söyleyecek warm? Ne demekti?
Çok güzel hava.
Ilık demekti çocuklar. Hangisi ılık?
Lay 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 lay.
Ilık temsil eden. Evet, Mehmet Akif de bu şekilde çocuklar.
Lay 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 lay.
Heh. Evet kuzucuklarım, şimdi bir challenge'ımız başlayacak. Bu en sevdiğimiz bölüm Mehmet Akif'le.
Yehu.
Do the puzzle with the words above. Yukarıdaki kelimeleri buradan bulmaya çalışacağız Mehmet Akif. Ama bir dakika, başlamadı süremiz. Kesin Mehmet Akif kazanacak çocuklar, buna eminim. Çünkü çok sabırsızlanıyor. Haydi sizler de isterseniz burada videoyu durdurarak kendiniz bulmaya çalışırsanız sizin için daha faydalı olacaktır. Böyle dikkatinizi toplamanız açısından. Haydi bakalım kuzucuklar. Bu videoyu burada durdurun ve sizler bizden önce bulmaya çalışın. Evet kuzucuklar, şöyle ben gittim geldim. O arada Mehmet Akif zaten hepsini bulmuş. Bakın geliyor gidiyor. Dur, elini zor tutuyorum. Evet, renkli kalemler aldık. Sizler de isterseniz bir kardeşinizle veya yakın arkadaşınızla bu şekilde böyle aktivite yaparsanız zevkli olur. İki kalemlerimizi aldık. Gösterelim hemen. Ve 3, 2, 1 diye dur bir dakika. <laughs> Hadi İngilizce. 3, 2, 1, go! Hızlı buluyoruz. Tabii ki de o benden önce hepsini bulacak ve ben böyle baka kalacağım.
<laughs>
Gülersin tabii. Ah vallahi.
3 oldum.
Hadi ben 2 oldum, o 3 oldu çocuklar.
Ne? Alamaz.
Ya olamaz. Bak arar bulursun.
<laughs>
Hadi bakalım. Benden önce buldu hepsini. Oh çok şükür ben bir tane daha buldum çocuklar.
Ne?
Ne kaldı? Sunny'yi bulduk. Rainy'yi bulduk. Snowy, warm, cloudy, windy. Ne kaldı ki çocuklar? Hatırlıyor musunuz? Ben evet çok yaşlandım.
Warm. Aa, warm'ı yaptık.
Artık çok yaşlandım çocuklar.
Rainy. Rainy ben buldum.
Zor bulabiliyorum.
Cold. Cold kaldı.
Ah buldum buldum buldum. <laughs> I have find it.
Ay.
Bakın kavgaya bak. Anne oğul kavgasına şahitsiniz şu anda. Diyorum ki ben buldum. O diyor ki ben buldum. Bak işte al. Al.
<laughs>
Hayır ben buldum.
Nerede?
Hayır çekil. <laughs> Ya bu nasıl bir çocuk ya?
Aa, nerede?
Oh çok şükür. Hot'ı buldum çocuklar.
Hayır.
Gördünüz değil mi? Ha, siz şahitsiniz.
<laughs>
Böyle evlat olur mu ya? <laughs> Evet hadi bakalım.
Hayır.
Başka? Kaç taneydi ki? 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Zaten hepsini bulmuşuz kuzucuklar. Neyi arıyoruz ki?
Yo anne, Snowy var.
2, 4, 6, 8. Bakın cold, sunny, hot, rainy, snowy, warm, cloudy, windy.
Ya be Snowy.
Çocuklar hepsini bulmuşuz. Evet Mehmet Akif kaç tane bulmuş?
3-3.
1, 2, 3. 3 tane bulmuş. Ben 1, 2, 3, 4. 4'e 3 ben kazanmışım. Anne olarak kazanalım değil mi?
Dur anne.
Evet kuzucuklar, Mehmet Akif iyice kurcalarken Kendisi paleontolog olacakmış.
Anne iyice arayalım.
İyice şu anda kazı çalışmaları yapıyor. Evet kuzucuklar, diğer sayfayı hemen açalım. Ve sayfa 142'de yok 143'te buluşalım.
Anne şimdi açmayalım.
Goodbye.
Emin misin?
Evet kuzucuklar, bir şey mi buldun?
Evet.
Hangisini buldun? Ha, benim bulduğumun üstünü çizmeye çalışıyor. Allah'ım Allah'ım. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Evet, haydi bakalım. Page 143 çocuklar. Sayfa 143'teyiz. 43 yani 143. Evet. 143. Tamam. Neyse, takıldık iyice. Hadi bakalım, part 4'dayız kuzucuklarım. Listen and number in the order you hear demiş çocuklar. Dinlediğiniz sıraya, pardon, duyduğunuz sıraya göre, pardon, dinleyin ve duyduğunuz sıraya göre numaralandırın diyor çocuklar.
Anne.
Haydi bakalım, şimdi dinleyeceğiz ve dinlediğimize göre numaralandıracağız resimlerimizi. Birinciyi bakın yapmış kitabımız. Birinci resmimiz buymuş. Haydi bakalım kuzucuklar, dinleyelim ve durdura durdura birlikte yapmaya çalışalım.
Unit 9. Recording 2. Listen and number in the order you hear.
1. It's sunny.
Evet çocuklar, one, it's sunny dedi.
Sunny.
Bir dedi, hava nasıl çocuklar? Sunny yani güneşli.
Güneşli.
Hadi bakalım devam edelim. Sizce two hangisi olabilir Mehmet Akif? Sence o güzel tahminlerinle, hava durumu tahminlerinle hangisi two olabilir?
Bence şimdi güneşli dediyse zıtı şu olabilir.
Hangisi olabilir?
Ya şu ya şu.
Bir de İngilizcelerini söylesen çok mutlu oluruz. Sizler söyleyin çocuklar.
Windy, snowy.
Windy, snowy. Bakalım. Hadi bakalım hangisi?
2.
Two.
It's windy.
It's windy dedi çocuklar. It's windy ne demek? Rüzgarlı. Hangisi olacak o zaman? Hangisinde hava rüzgarlı olabilir sizce? Hemencik yazalım o zaman. Kalemimizi alalım.
Benim tahminlerimden biri çıktı.
Two yazalım. Hadi bakalım çabuk çabuk yapalım hemen. Vakit kaybetmeden. Hadi bakalım kuzucuklar, devam ediyoruz.
3.
Three dedi çocuklar.
It's snowy.
Three. It's snowy dedi. Hangi resim çocuklar? Three hangisi olacak? It's snowy. O 2'ydi evet.
Evet.
It's snowy. Karlı. Hava karlı diyor.
Snowy, karlı.
It's snowy. Evet, çok güzel. Hadi ona da three yazalım. Hadi bakalım four hangisi kaldı çocuklar? Tabii ki de evet, bu kaldı.
Bir tek bu kaldı. Rainy.
Ne diyeceğiz? It is rainy.
Rainy.
Hadi dinleyelim.
4.
4.
It's rainy.
4, it's rainy çocuklar.
It's raining.
4, it's rainy. Ben şöyle bir kalem rica ediyorum Mehmet Akif'ten. Sen de kalemi al. Evet, daha okunaklı yazalım kuzucuklarım. Bu arada sizler için yüzüğümü de taktım. Bu yüzüğü çok soranlar oluyor yorumlarda. Evet, hatırlayamıyorum ama sanki bize bu sürpriz yumurtadan mı ne çıktıydı böyle bir.
Evet, sürpriz yumurtadan
Böyle yani yumurtalar falan oluyor ya, çok eski bir yüzük. Öyle bunları sizlerin dikkatini çekmek için, hoşunuza gitsin diye kullanıyoruz. Haydi bakalım, bizler numaralandırdık sizler için çocuklar. Bizler bu sayfayı bitirdik. Hemen 144'e uçalım. Evet sevgili kuzucuklar, page 144, sayfa 144'e uçtuk sizlerle birlikte. Evet, bu 9. ünitenin son sayfası çocuklar. Alıştırmaları da bitiriyoruz ve artık 10. üniteye geçmemize çok az kaldı. Hemen part 5'a bakalım. Cut the pictures on page 207 and stick them in the correct boxes demiş çocuklar. Diyor ki sayfa 207'deki resimleri cut diyor. Cut ne demekti çocuklar? Cut, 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 kes demekti değil mi? Stick them yani yapıştır diyor. Doğru kutucuklara yapıştır diyor. Hadi bakalım kitabımızın 207. sayfasını açıyoruz kuzucuklar. Bu bölümü açıyoruz. Sayfa 207'yi güzelce kesiyoruz. Bizler şimdi bu videoyu burada durduracağız. Hemencik bakın sesi de geliyor. Bakın böyle kesiyorum. Hop. Heh. Şimdi güzelce bunu keseceğim ve sizlerle birlikte bu kutucuklara buradaki resimlerimizi yapıştıracağız. Ve bu şekilde bu ünitemizi bitirmiş olacağız kuzucuklar. Haydi bakalım. Evet kuzucuklar, bizler sayfalarımızı kestik ve sizler için bakın bu şekilde kenarları hazırladık. Evet, şöyle bir değişiklik yapalım isterseniz. Bu güzel bir şarkımız var hava durumları ile ilgili. Onu hem dinleyelim hem de durdura durdura isterseniz bulmaya çalışalım. Farklı bir etkinlik olur sizler için de. Haydi bakalım başlıyoruz kuzucuklar. What's the weather like today? Can you say? Can you say? What's the weather like today?
It's sunny, today.
It's sunny today. Evet çocuklar, hangi havayı söyledi? It's sunny.
Sunny.
Nereye yapıştırıyoruz onu kuzucuklar? Sunny ne demekti sunny? Hadi bakalım güzelce yapıştıralım.
Sunny. Güneşli.
Güneşli, çok güzel. Evet, şöyle yapıştıralım sunny. Aman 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 sığmadı. Biraz fazla büyük mü kesmişiz ne? Şöyle yarım güneş olsun. Hadi bakalım. Sunny, çok güzel. Hadi bakalım şarkımız devam ediyor kuzucuklar. Şarkıya göre hadi bakalım hava durumunu tahmin etmeye çalışalım.
What's the
weather like today? Can you say? Can you say? What's the weather like today?
It's hot, it's hot today.
Evet.
It's hot.
It's hot diyor ama orada sadece hot yok. Cold, warm, hot var çocuklar. Soğuk, ılık ve sıcak. Hangi resim olabilir sizce? Çok güzel. Haydi bakalım hızlı hızlı alalım ve yapıştıralım. Hurry up please. Çabuk ol lütfen. Videomuz çok uzun oldu. Arkadaşlarınız çok sıkılacak.
Warm,
Sıkılıyor musunuz çocuklar? Ha? Ya hadi ya. Yapsın da bitsin. Hemen gidelim mi diyorsunuz?
Aynen.
Evet, aynen. <laughs> Bakın çocuklar, burada sizinle aynı düşüncede olan, sabırsızlıkla sokağa inip oyun oynamak isteyen bir çocuk var yanımda ve onu zor tutuyorum. Ah çocuklar, sizin işiniz de kolay değil, değil mi? Aklınız oyunda. Hadi bakalım, ben de sizler için oyunlaştırmaya çalışıyorum. Eldivenimle, ses tonumla, yüzüğümle. Haydi bakalım, <laughs> devam ediyoruz. Biraz eğlenelim.
What's the weather like today? Can you say? Can you say? What's the weather like today?
It's raining, it's raining today.
Evet, it's ne dedi çocuklar?
Rainy.
It's raining, yağmur yağıyor dedi. Hangisi olacak çocuklar? Rainy yapanlar doğru kuzucuklarım. Evet, devam ediyorum.
What's the weather like today? Can you say? Can you say? What's the weather like today?
It's snowing, it's snowing today.
Evet, kar yağıyor dedi çocuklar. Hangisi olacak? Ben söyledim bu arada. <laughs> Kopya da verdim size. Evet, hangisi olacak çocuklar? Kar ne demekti kar?
Windy.
Windy miydi? Kar ne demekti çocuklar?
Ay, Diyorum snowy.
Kar. Snowy olacak. Evet, hadi bakalım. Snowy yapanlar kazandılar. It's snowy, karlı demekti. Hadi bakalım, son sizi bir eğlendireyim. Aldım şuradan fotoğrafı, resmi. Bu şeydi değil mi çocuklar? Şeydi bu. Windy'ydi, windy değil mi? Windy mi olacaktı?
Ya?
Windy miydi?
Yeah.
Tabii ki de cloudy olacak çocuklar. Bulutlu. Ve son olarak windy, rüzgarlı yapanlar. Evet kuzucuklarım, bir dahaki ders videomuz 10. ünitede görüşmek üzere. Hepinize ne diyoruz?
Goodbye.
Have a nice day çocuklar. İyi günler. Goodbye. Bakın arkadaşınız da bayağı bir derecesi artmış. Hot olmuş şu an. Çok sıcaktan patlıyor. <laughs> Evet kuzucuklarım. Videolarımızı sonuna kadar dinleyen, sabırla dinleyen çocuklarımı ben tekrar tekrar tebrik ediyorum ve bu alkışlar onlara gelsin. Hadi bakalım, havalar nasıl olursa olsun çocuklar, sizin havanız güzel olsun.
Anne, beni tekrar
Hadi bakalım, oynamaya devam, dansa devam.
Like today? Can you say? Can you say?
What's the weather like today?
It's sunny,
It's sunny today. Hey!
What's the weather?